O? Bizim Ege he?
Ha. Ha.
Allah Allah.
Ege mavi seçti mi?
Heh, tamam doğru.
Mavi.
Tamam.
Heh, tamam.
Şimdi oldu.
Bu, bu sefer o.
Şimdi başlıyor bak gari.
Bismillah.
Aa.
Allah. Bu.
Allah boşa gittik lan. Geliyorum lan, geliyorum geliyorum. Allah'ıma dalacağım. Gel lan buraya. Dalamadım. İyi. İyi şut çekemedi.
Bak buraya.
O oğlum. Ya hayvan ya. Oğlum vurduğum gibi geç.
Atom şunu yapma ya.
Bu adam üçe iki de yener bizi.
Ben gönderdim.
Geliyor. Dur bir dakika.
Helal be. Vur.
Aa yavaş gitti lan.
Biraz daha basılı tutman gerek.
Aa bir dakika. Hayvan ya.
Bak bak.
Lan oğlum kalk adam.
Hop. Hop.
Ha tamam. Tamam indir lan. Aa bana geldi.
Ah.
Allah bomba patladı lan. Gidi lan. Yanlış adam attım ya.
Ya bir, bir şut açısı bulamadım. Vuramadım.
Allah ne kaleciymişim be. İndirin, ben arkada bekliyorum. Yine defanslayım. Oo attık, helal helal olsun.
Uy.
Utkan gol attı.
Utkan.
Utkan beni bekliyormuş.
Utkan. Aynen. Defans mı? Defans mı?
Anam kaçırdım. Alacağım ama.
Helal.
Pasa bak pasa. Utkan at bunu.
Utkan at.
Tüh. Kaya yanlış yere gitti. At lan. Ha, ha tamam.
Helal be. iki bir be. Atom ağla. Atom ağla.
<laughs> Oğlum adalet, adam üçe iki oynuyor. Aa adam çıktı lan yanından.
La atom, at, atom çıktı.
Atom mu çıktı?
Evet.
Aa niye çıktı lan? Tam yeniyorduk lan.
Geri gelebiliyor mu acaba? Ağladı çıktı, ağladı çıktı.
<laughs> Tam oyunu öğrendiydim lan.
En kötü geri gelebiliyor mu acaba? Yazar Discord.
Gel hemen. Lan oğlum alsana. Heh.
Gel gel gel, gel pas.
Hop. Aha bu şut değil mi lan? Şut. Aa, ne insafsız adammışsınız. üçe bir oynanır mı be? Biriniz oraya geçsin bari.
Ben geçerim. Şu golü atayım geçeyim. Ya da ben mi geçeyim? Tamam ben geçeyim.
Geç geç geç.
Utkan sen geç. Dengeli olur. Ege oynamayı biliyor çünkü. Utkan nasıl geçeceğim biliyor musun?
Aa, lan, Allah. Gel.
Scoreboard'a bakacaksın. Oradan open menüye basacaksın.
Yavaş lan hayvan.
Change team diyeceksin. Oradan değişeceksin. Hadi Utkan değiş.
Lan. Oğlum yanlış şeyler girdi.
Değiştin mi Utkan? Ha değişti tamam.
Oğlum var ya. Bir dakika.
Lan kay Aha.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Allah alamadım. Oğlum kaleleri şaşırdın lan.
Aha güzel. Vur.
Lan oğlum ne kaleciymiş. Anasını. Aa attım lan.
Uy.
<laughs>
Murat abi oynuyorsun bu oyunu yapıyor.
Aa, bu. Gel lan buraya gel. Gel oğlum gel. Ana mı?
Adam bana vurdu.
<laughs>
Ya ay.
Aa kayamadım. Oğlum ne pas, iyi paslaşıyor hayvanlar ha. Gel buraya gel.
Biz de yaparız.
Aldım. Pas geliyor. Öldürdüm bunları. Allah'ına kavuştu bunlar. <laughs> Allah bomba geldi. Lan atamadın öküz. Tamam at bunu.
Uy.
Bomba.
Be- Beş. Bu arada kolay gençler.
Kolaysınız.
Utkan. Botkan.
Oo, pas veriyor bana. Oy iki kişi aldım birden.
Helal. Ben oyalarım.
Çok güzel oyaladın. Adam dibime geldi.
Utkan'a bırakma o topu.
Aa, al. Hemen pas veremiyorum ki. Lan oğlum bir dur. Hayvan herif. Ha top nerede lan?
Altı.
Oy, follaş.
Utkan.
Oğlum bana <laughs> diyorsun. Benden mi çıkarıyorum? Bana taş atıyor hayvan. Şu yeşil alam. Al lan. Bak da nereden vur? Aa vuramadım lan. Güzel.
Pas geliyor.
At.
Önüne. Tam kelle.
Anam top alamadım. Vay ana. Tamam. Sen atarsın. Atamadın. Dur ben bakayım şuraya. Enerji drink'im var. Oğlum var ya ne şut çektik lan. Aha.
Ah.
Oğlum ben de uçtum lan. Dur dur dur. Aldım. O da aldı. Allah boşa gittim.
Kaydım.
Aldım.
Güzel.
Utkan'ı öldürürüm.
Helal.
Öldürdüm.
Pas pas ileri.
Ona matı veremedim lan. Ha gitti.
Yes.
Oğlum bu, aha, ne oluyor oğlum? Sürekli patlıyorum ben.
Savunma.
Bir dakika şunu alayım. Aha ikisini de uçurdum hadi.
Gidiyorum.
<laughs> Lan atsana.
Ah.
Defanstayım.
Uy.
Oo yedi bir. Kolloş.
Utkan kolay.
Abim çok geç oldu mimik için. Allah'ına kavuşturdum. Alamadım lan. Uy sekiz oldu.
Sekiz.
sekiz oldu. Aleykümselam. G G G G. Alamadım lan. Şunu alayım. Aldım. Aa alamamışım lan. Defolun gidin lan. Atamadım be. Gol. Ah be. Lan.
Murat abi gel gel pas.
<laughs> Ut- Utkan ne yapıyorsun abim?
Utkan ağladı. Ağlama. Ağlama. Ben oynarım la. Ben bot değilim senin. Utkan sen çok toksik yapıyorsun oğlum. Oynamayı bilmiyorsun. Adamı atıyorsun.
Bak oğlum böyle oynayacaksın, gördün mü? Adamı yerden ayaklarını keseceksin. Gel lan buraya gel. Gördün mü? Bak Allah'ıma var ya on numara defans yapıyorum. Hepsini öldürüyorum. Lan oğlum lan yanlış.
Ah Utkan. Ne oldu Utkan?
Oğlum ben onu alırdım da yanlış yerlere girdim. Bekle dur. Neredesin lan? Tüh.
Ege Ege hadi Ege.
Aa alamadım lan. Bir dakika bir dakika bir dakika. <laughs> Ayaklarını yerden kes. He Allah. <gasps> Oğlum. Ha yaşa. Gördün mü? Şunu alayım bir. Oğlum adam bakkala gönderdi bizi. Kalk lan. Öldür onu. Al.
Ege kovala Ege.
Lan. Ah be.
Kolaydı. Allah'ıma kavuştururum bak. Lan hayvan herif. Bir dakika bir dakika bir dakika geliyorum. Alacağım. Alamadım. Nereye gitti la?
Bu gol.
Oğlum o nereye gitti? Nasıl şut o? Hay bombasına sıçam. Ha. Kalk lan kalk. Ha adamı çalımladım. Aa bak gördün mü oğlum?
İlk defa gol attı adam.
Oğlum adam beni arıyormuş.
Murat abi ne seni arıyor? Ağladı çıktı ya. Bir bok yapamadı bu takımda.
Gel gel. Allah gitti. Kaleci var ya, kaleci bile coştu beni görünce.
Ege.
Son. Gel buraya. Ha yaşa. Aferin.
Ben attım aslında onu.
Lan oğlum bir pas veremem. Çok uzun bastım. Aldım. At lan. Tüh, karaktersiz. Yanlış. Lan alamadım o topu. Geliyorum ulan. Geliyorum ulan. Allah. Tüh. Yedik.
Kes lan sesini botkan.
İyiyim. Şey Mustafa görmedim. Hoş. Hayvan herif. Bir dakika nerede nerede? Yedik mi lan? Yemedik. Atamadılar. Lan bastım. Aferin. Hayır ya. Girdim ama. Daldım ama.
sekiz birden en azından ona dört yaptım. Şerefimleyim, ben takım satmıyorum.
Hayır tamam hadi yeter.